Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte onlar, hayırlarda yarışmaktadırlar ve onlar bundan dolayı öne geçmektedirler. Müminun Suresi, altmış birinci Ayet. Kamil sıfatı, yetkin, eksiksiz, mükemmel anlamlarını taşır. Kamil iman da, bir insanın ulaştığı imani olgunluğun ve derinliğin en ileri, en mükemmel derecesini ifade eder. Peki bir insanın imanının olgunlaşması, mükemmelleşmesi nasıl gerçekleşir? Allah'a iman etmek, kişinin Allah'ın her şeyin tek yaratıcısı, tek sahibi ve tek hakimi olduğunu kavramasıdır. Her insanın ona muhtaç olduğunu bilip, Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını ve her işi bir kaderle yarattığını anlayarak, hayatın her anında ona teslim olmasıdır. Allah'a teslim olmak ise, Allah'tan çok korkmakla ve ona her şeyden ve herkesten çok bağlanıp, onu çok sevmekle mümkün olur. Allah'a gerçek anlamda teslim olan bir insan, kendisine yalnızca Allah'ı dost ve veli edinir. Hayatı boyunca karşısına çıkan her olayın Allah'ın izniyle gerçekleştiğini ve tüm bunların özel hikmetlerle yaratıldığını bilir. Bu nedenle de her ne olursa olsun, teslimiyetli tavrından taviz vermez ve her zaman için Allah'a karşı boyun eğici, itaatli ve şükredici bir tavır içerisinde olur.